Bisiklet ve Doğa Sporları Derneği bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı adına halk turunda Geyve Boğazı'nda Akıncı köyündeler. Hoş geldiniz diyoruz kendilerine. Ayağınıza sağlık. Ayağınıza sağlık. Albayım ayaklarınıza sağlık. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkürler.
Arkadaşlar kabuklarını soymayın ya. Bütün olay kabuğunda.
Ben ben kabuk ben kabuklu yiyorum yani hiç kabuğu soymadan.
Kesinlikle. Ziyan ediyorlar ha.
Ali abi seni çekelim seni.
Al,
Seni çekelim. Seni çekelim diyorum seni.
albayım incirler bitecek. Bir tane kalmayacak ona göre.
Yemin ederim
Sabahattin hocam.
Kalmaz hocam kalmaz, merak etme.
Hepsini avcı edecekler.
Ha, atın benim üstüme, ben yedim. Kedi buysa et nerede?
Sabah kahvaltısı çok içtik. Çok yeni oğlum abi.
O abi yaptığı kesin oldu da ben de şaşırdım.
Öyle değil, öyle değil. Yukarıdan çek ya. Çevir yukarıya doğru.
Ya ben dedim Mehmet abi niye gelmedi dedim.
Tatlandırmak istiyorsanız şöyle yapın.
Gelmedi, gelmedi. Bir baktım sonra.